Van'daki kira artışlarıyla alakalı bir sorumuz olacak.
Abi valla Van'daki kira artışları yani baya baya arttı. Yani asgari ücreti gördün. Yüzde otuz zam yapıldı. Kiraya yüzde yüz zam yapılıyor. Bizim dükkanımız vardı. Kiraya biz beş bin lira veriyorduk. Adam bu sene çıkarmış on beş bin lira. Yüzde iki yüz zam. Bu Allah'tan rahmet el abi ya.
Vallahi kiracı olmadığım için onu da bilemiyorum.
Ya, e, böyle bütün e, zaten para de- değer kaybetmiş. Paraya göre her şey ona göre pahalı da değil yani.
Yani şimdi Derecik'te olsun, yani ben Hakkari'li olarak da her yer çok pahalanmış. Yani insanlar bunun için mesela diyorlar ki düşük yapsın. Mesela asgari ücret yükseldi diye her şey yükselmek zorunda değil. Yani bunu çok kişi de yapıyorlar.
Abi Van'daki kiralarla şimdi biz kendimiz e, kiralık evde kalmadığımız için tam bilmiyorum ama hani yakınlardan eş dostlardan duyduğumuz kadarıyla hani e, kira fiyatları uçmuş ya.
Çoktur abi. Mesela diyelim İstanbul'da ben amca çocuklarım oturuyor. on bin ödüyorlar.
Evet.
Ben burada sobalı evde dört bin, beş bin ödüyorum.